Merhaba arkadaşlar. Evet. Yine Cafer'le ben bir boktan günün daha sonuna geldik.
Merhabalar. Dediğim gibi merhabalar. Evet, bugün özel yayınımız 23.30'da. Bugün özel yayınımızı 23.30 olarak <laughs>
<coughs> Öylesine içimizden gülme geldi.
yayınımız 20.
Güldük. Ben imam değilim. Gülebilirim.
<laughs> Dediğimiz gibi merhabalar. Yine boktan bir günden herkese merhaba. Ve konuşacak
Evet. Dur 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 dur. Biranın sesi duyulmalı açıldığında. Aa,
hop, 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 yakıyorsun Murat abi. <laughs> Neyse, dediğim gibi <clears throat> yine boktan bir günün sonunda sizlerle birlikteyiz. Bugün bize neler getirir neler kazandırır bilemeyiz.
evet.
Ama birçok şey kazandırmadığının farkında olabiliriz. Yani ya aslında söz verdiğimiz gibi her gün yayına çıkmak sözünü verdiydik ve yapacaktık bunu aslında da. Yani şey durumu oldu, yani video paylaştık ve telif hakkı nedeniyle yani canlı radyo bağlantımız YouTube tarafından izin verilmedi yani şuna videonun paylaşılmasına. O yüzden yani birkaç sıkıntı yaşadık. <clears throat> Yani tamamen yani telif hakkının bir sıkıntısıydı. Yani bizlik bir şey değildi, bunu daha önceden belirteyim.
Ha, evet. Sormak isterdik sizin gününüz nasıl geçti ama inanın sikimde bile değil.
Öyle. Gerçekten sikimde değil zaten. Bizim hayatımız kimin sikinde ki birinin hayatı benim sikimde olsun. Yani niye olsun ya?
Neden olsun? Hayır. Şimdi sen beni düşünüyor musun? Hayır. Ben seni niye düşüneyim ya? Ha? Dinliyorsun şu an. Ben seni niye düşüneyim? Ben yalnız kendimi bir de şu an yanımda olanı düşünürüm. Belki de onu da düşünmem. Belki de yok ya, düşünürüm illaki.
Yani aslında yanında olmayanı düşüneceksin kardeş. Yani aslında yanında olmayanı düşünmek daha mantıklı değil mi sence? Ben şu an senin yanındayım. Neyi mi düşünüyorsun ki mesela?
Hmm. Şimdi düşünmek derken iki anlamda kullanılıyor o da. Bir anlamı beyin olarak düşünmek, bir anlamıysa yanındaki insanı düşünmek. Yani mesela her ikisini de beyinle düşünüyorsun ama mesela şu an Muhammed diye bir arkadaşımız var. O yanımda değil. Ben onu çok seviyorum. Buradan duyuyorsa kendine de iletiyorum. Mesela onu düşünüyorum. Ama kötü düşünüyorum mesela. Lan neden o burada değil? Şu an yanımda değil ve bana hiçbir şey yapamıyor. Ama seni düşündüğümde öyle olmuyor işte. Farklı oluyor. Farklı dediğim şey ise lan bu çocuk yanımda be benim diyorum. Farklı bir his. Anlıyor musun dostum? Farklı bir his.
Yani ben tabii seni anlıyorum da yani illa ki seni anlamayan insanlar vardır.
Sence şu an bizi dinleyenler bizi anlıyor mudur? Gerçi anlayıp anlamamaları sikimde bile değil ama yine de işte soruyorum.
Bak bence şu anda bizi yani dinleyen insanların düşüncesi bu yani. Bu işi niçin yapıyorlar? Niye yapıyorlar? Ve bu soruları düşünmeyen insanlarsa yani şu aralar yani YouTube'da falan bu YouTuber'ların bayağı para kazandığı dönem ya.
Hmm.
Herkes yani şu işi para kazanacağımızı düşünerek yola çıktığımızı yani sanıyor. Para için yola çıktığımızı sanıyor.
Ha, bu arada bir şey söyleyeyim. Hani demiştim ya nasıl olduğunu sikimde bile değil. YouTube'dan kazanacağımız para o bile en az sizin kadar sikimizde değil.
Aynen ya.
İnanabilirsiniz yani. Evet.
Zaten insanın günlük ihtiyaçları vardır. Sigara olsun, alkol olsun falan filan gibi ve biz insan olmadığımız için bu ihtiyaçlar bizde bayağı fazla. Yani zaten YouTube'dan kazanacağımız milyon dolar olsa bile yine o milyon doları eminim. Yani yine sigarayla alkole yatıracağız. Veya öyle bir anlamsız şeye yatırırız ki yani illa ki kaybederiz.
İlla ki kaybederiz.
Evet. Zaten şu hayatta kazanıp da sonra kaybetmeyen birisini göster bana. Gösteremezsin ki. Herkes ne kadar fazla üretirse o kadar da tüketir. Herkes kendine göre tüketir ya. Herkes kendine göre tüketir. Zengin zenginliğine göre tüketir. Fakir fakirliğine göre. Tüketmek öyle nefsi bir durum. Biz bu arada iktisat okuyoruz. Evet, bilenler biliyor. Orada birinci sınıfta duymuştum ya hocadan. Diyor galiba öyle demişti ya. Hani onun dediği sikimde değil de öyle hatırlıyorum.
Ya zaten o İktisat hocası mı diyorsun?
Demişti işte. Evet, onun amına koyayım buradan.
Bak bak lütfen bak benim kalbimden geçen şeyleri artık yeter sen <laughs> ilk söylüyorsun bak.
Merhaba hocam. Senin amına koyayım.
Diyorlar ya bak benden önce söyledim ben senden önce öleceğim diye. <laughs> Ben hakikaten senden önce öleceğim ya.
Ha.
Böyle şey mi olur ya?
<laughs>
Hep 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 sen söylüyorsun abi. Bir kere sus ben söyleyeyim bak vallahi.
Abi kafa aynı ya. Kafa aynı.
Burada ne diyecektim biliyor musun? İktisat hocasının yani düşündüğünü kesinleştirip o hocanın tamamına koyayım diyecektim buradan.
Ha.
Duyarsa duysun onun avradının anasını sikeyim diyecektim burada.
Evet. Lan çocuklara zulüm etme.
E,
Test yap. Amcık. Test yap. Test.
Piç amına koyayım ya.
Piç amına koyayım ya. Hani biz zekiyiz tamam geçiyoruz da geçmeyenler var. Aslında biz zeki miyiz ya?
Ay belki şanslıyız.
Ha. Zeki ama şanssız diyebilir miyiz?
Zeki ama şanssız. Olabilir ya. Zeki. Bak
Mesela bir kadın vardı ya, NATO'da çalışmıştı. Sonra Türkiye'de gelip işsiz kalmıştı.
aynen aynen. Şans.
Çok kötü bir şey ya. Çok kötü bir şey. Duman bile bir müziğinde diyor. Şu an kitap okuyanları ne yapıyorlar? Kitap okuyanları
Ne yapıyorlar?
mapusa basıyorlar. Mapusa. Şu an senin zeki olman hiç kimsenin sikinde bile değil. Yalnız hani seni sevenler wow der. Zeki buçuklu insanlar der. Yoksa öyle başkalarının sikinde bile değil.
Her şeyi siktir et de niye insanları özlüyoruz? Yani insanlara niye özleme duygusu var?
İnsanların yaratılışı öyle ya. Yaratılışı öyle Cafer. Hani bu soruyu bana değil de Tanrı'ya sormak gerekir ki <laughs> Arkadaşlar şimdi biz Cafer'le birbirimize baktığımızda hani her an gülebiliriz. Öyle bir huyumuz var yani. Evet.
Arkadaşlar şimdi yani öylesine yani bir <laughs> yani bir konu olmadığı için söylesim geldi. Yani şu an bizim radyo yaptığımız yer, yani radyo yayınına çıktığımız yeri kısaca özetleyeyim size. Kapımızda bir pencere var ve pencereden dışarıda insanları seyrediyoruz. Yani benim size bir yani anlamsız ve artık hayatta kaybettiğini anlayan bir insan olarak bir önerim. Hayatta kaybettiğinizi anladığınız anda pencereden veya işte kapıdan bilmem neyden insanları seyredin. Ve gerçekten de bu insanların çok anlamsız ve çok böyle aşağılık bir hayat yaşadığını anlayacaksınız. Ortalama her bir insanın bence, yani birçok insanın, ya hatta birçok çok çok insanın hayattaki amacı iyi bir yani maddi durumu iyi olan insanların diyeyim en azından, yani en azından ortalama olan insanların hayattaki hedefleri yani işte eğitimi tamamlamak, eğitimi tamamladıktan sonra işte biri staj yapar, biri master yapar. Yani hepsi aynı dalda ilerliyor. Sonra ne yaparlar? Klasik işte iş bulurlar. Götlerine bir don alabilecek durumdalarsa evlenirler. Çocuklar olur. Sonra çocukları o götlerindeki donu bile siker. Sonra ne olur?
Sonra ölürler aga. Ölürler.
İşte gerçekten de sonra ölürler yani. İşte onu anlatmak istiyorum zaten. Camdan baktığında daha bir şey değil mi?
Ya niye böyle normal yaşıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Neden insanlar normal? Neden normal olma zorunluluğunu taşıyoruz? Olmamalıyız. Herkes normal olmamalı. Herkes öyle götüne donu alıp da bu dünyadan gitmemeli. Farklı olmalıyız ya. Mesela çıplak dolaşmalıyız bence. Mesela paramız yoksa çıplak dolaşmayı başarmamız gerekiyor. Tamam, hava soğuk. Mesela kombiyi dışarıya taşımamız gerek bence. Tamam lan bu salak ne diyor derler ama onu bile demeleri biliyorsun değil mi?
Benim yani senin daha doğrusu sikinde bile değil.
Değil.
Ya ve şöyle bir durum var. Benim bir arkadaşım vardı yani biraz deliydi, gerizekalıydı ama yani bir şey söylemişti. Yani dediğim gibi deliydi. İşte biz kadınların kalçasına yani seksi olan kadınların en azından kalçasına niye bakıyoruz? Çünkü çok seksi bacaklarını falan çok seksi göğüslerini gördüğümüz için diyor.
Ama düşünsene diyor her seksi gördüğümüz kadın çıplak dolaşıyor diyor. Bak düşünsene diyor. Şu an ne için diyor onun elbisesine bakıyorsun? Alttakini arzuladığın için. Ama düşünsene alttakini direkt görüyorsun.
Evet.
Zaten herkes de görüyorsun. Niye arzulayasın ki?
Ya insan öyledir işte ya.
Anladın mı?
Mesela kız ama açık gezerse, yalnız amı gözükürse kalçasını görmek istersin. Kalçasını açarsa amını görmek istersin. İnsanın yaratılış tarzıdır bu. Merak etmek. O gözükmeyen yeri görmek.
Zaten insanlar şu 250 250 gram mı oluyor? 250 mi oluyor?
Ne? Ama yok ya, o kadar da değil.
Tamam.
Ay ya hani organik olarak sayarsak tamam bir kiloyu falan bulur ama böyle o şu şey var ya, hat ve delik. O deliği sayarsak 200 gram et oğlum ya. Bir aileyi şey yapacak kadar et yani. Yok o kadar da çok değildi.
Ya ben hayatım boyunca metreymiş bilmem kiloymuş litreymiş bunları hayatım boyunca ben tutturamıyorum ki. 10 kilo ver 5 kilo derim. 5 kilo ver 25 kilo derim yani. <laughs> Olmuyor.
Ha, anladım.
Yani olur. Yani çok takılma ya. Ama yani insanın yaşama amacına baksana grama yani grama bir şeyini sokup tahrik olmak çok anlamsız.
Hmm,
Lazım da çok anlamsız.
çok anlamsız. Şu hayatta anlamlı olan bir şey var mı ki amına koyayım ya? Şu hayatta zaten bir gelişimiz anlamlı, bir de öldüğümüz gün. Yani insanlar için. Yoksa ortada geçen hiçbir şey, çok az kişini çıkarsak hiçbir şey hiç kimsenin sikinde değil zaten. Hani o yüzden diyorum siz de benim sikimde değilsiniz. Siz beni düşünün, siz bizi düşünün, biz de sizi düşünürüz.
Nice.
Evelallah. Sana bir şey soracağım ya.
Evet, sor.
Şimdi yaşadığımız devirde sence bir imamın yanına veya ulemanın yanına gidip nasihat almak mı daha doğru olur? Yoksa bir riyaziyatçı veya bir edebiyatçının yanına gidip de ondan mı nasihat almak daha mantıklı olur?
Yani niye bilmiyorum ama bence ikisi de mantıksız olur.
Yani
Ama içinden bir seçim olursa illaki ben en mantıksızı ulema ve imam derim. Çünkü şu an İslam devletlerinin durumuna bakarsak pek de parlak değil amına koyayım yani. Herkes geçen amına koyuyor yani. Doğruyu söylemiyorsam söyle bana. Bence insanlar biraz kültürleşmeleri gerekiyor ya.
doğru.
Biraz ne bileyim ya doğru yapmıyorlar işte. Hani Amerika atom parçalıyor kızı sike sike. Bizimkiler çükünü yakalamış. Yok harama bulaşmayalım. Yok bunu yapmayalım. Tamam ama harama bulaşma. Bir şey demiyorum ama okumak gerek Cafer. Biliyorsun değil mi? En az ya üniversite bitirmek de değil olay ya. Amına koyayım üniversitenin. Mevzu üniversite değil. Okumak, bir şey yapmak. Bu hayatta en azından kendi vatanın için bir şey bırakmak. Bunu yapmak gerek. Hani bunu kimse yapmazsa ne sen yaparsın ne de ben. Şu an mesela üniversiteden başka ne bileyim farklı bir şeyler yapmak için bize fırsat veren yerler yok. Değil mi? O yüzden üniversitenin amına koyayım. Ama mesela başka ülkelerde neyse ya siktir et başka mevzu konuşalım. Sence niye Amsik'ten daha üstün? Yaratılış tarzı mı? Ne amına koyayım? Anlamıyorum.
Hmm. <clears throat> Bilmiyorum ki. Ben hiç düşünmedim yani. Ama güzel soru. Niye?
Güzel falan değil ya. Aptalca bir soru ama hakikat var içinde. Evet, buradan Montana çetesine <laughs> selamlarımızı iletiyoruz.
Ben yani üzülmek duygusunun insanda yani insanı aşağılayan yani insanın dezavantajı olan bir şey olarak yani olan bir şey olduğunu belirliyorum yani. Ben öyle düşünüyorum yani. Yani üzülmek insanın resmen bir dezavantajıdır. Kısaca yani şöyle diyeyim. Aslında var ya
Üzülmeyen insan yok ki zaten.
ama yani Ya ben mesela üzülüyorum yani ama yani insanların şu acınacaklı durumunu üzülüyorum ama yani sırf o duruma üzüldüğüm için kendimi üzüyorum yani, anladın mı? Üzülüyorum kendim hakikaten üzülüyorum yani.
İşte tek ortak noktamız bu değil. Mesela senin o sikinde ama benim değil. Mesela ben önce düşünürüm ki o sorunu kendim düzelttim mi diye düşünürüm. Yok kendimde o sorun varsa kimse umurumda olmaz. Yani neden olsun ki?
Tabii ya. Öyle ya tabii insanlar yani. Eğer bir insanın illaki ama bir derdi vardır ve şimdi sana yani erkek gibi soracağım. Derdin yok mu yani?
Hı?
Derdin ne yani derdin?
Benim mi?
Yani düşünsene bir programa çıkmışsın yani sana tomarlarca bira veriyorlar. Hatta 5 ton diyorum. 5 ton bira veriyorlar. Düşünsene 5 ton biraz seni ne kadar idare eder. Yani işte program sonrası hesaplarız mesela bir şeyler yaparız da.
Beş.
Ama 5 ton bira veriyorlar diye düşün. Ve sana bir tek soru soruyorlar yani hayattaki en büyük derdin ne? Doğru. Yani bir de şöyle bir fantastik bir şey diyeyim. İşte kolla falan bir şey bağlamışlar. Kablolar, mablolar. Yani doğru yalan makinesi diyeyim yani buna. Ve
Vallahi doğruyu söylerim. Şu an en büyük derdim bitti derim. Hani 5000 bira veriyorlar ya.
hmm,
En büyük derdim bira benim ya. Birasız hayat mı olur? Ben düşünemiyorum mesela. Hani bunu nasıl ya? Bu birasız ben anlamıyorum. Birasız hayat olur mu?
olmaz tabii ya.
Olmaz yani. En büyük sıkıntım o şu an benim. Mesela 5000 liram olsa ben yarın nasıl içeceğim diye bir sorum olmaz. En büyük derdim zaten o benim ki aradan kalkmış olur. Ha sonra ikinci en büyük derdim zirveye çıkar. Ve ikinci en büyük derdim ne? Evet, doğruyu söylemek zorundayım değil mi? Yani şu an evet aparatları şey yap, bağla bana.
Doğru. <laughs>
Bağla lan.
Evet şu an
Görmüyorlar diye. Evet. Cüt cüt yaparsan tamam doğrudur.
dur dur çaktırma çaktırma çaktırma.
Aa, yaparsan yanlışı söyledim demek ki. Sen biliyorsun ben yalan söylersem.
Ben tamam.
Hadi. Koştu.
Bir dakika bir dakika. Cük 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 yaparsam doğru yani. Değil mi? Cük cük olmasın ya.
Hı?
Dur bana bir güzel bir ses ayarlayalım. Ya cük cük nedir amına koyayım?
Hadi.
Dur.
<laughs> Ha.
Cük, dur.
Hadi.
Bip. Bu doğru. Bon. Bu yanlış olsun.
Tamam o zaman.
<laughs>
Soru gelsin.
En büyük derdin ne?
<laughs> 5000 lira verdiler değil mi?
Ya işte senin içkiymiş, sigara falanmış bu sıkıntıların hepsini aradan kaldırdılar diye düşün artık.
Ha. Tamam o zaman.
Sevgilimi özlüyorum. Bakü'deki sevgilimi. En çok onu özlüyorum şu an. En büyük derdim o. Onun yanına gitmek istiyorum. Ama gidemiyorum. Engellerim var. Onu da çok seviyorum. En büyük, şu an en büyük derdim o. Bulacak bir çete varsa derdime derman, lütfen bana yardım etsinler. Ses
Big Bang olsun bence.
ne olsun?
Yani bu bazı şeyleri yalan olarak düşünüyorum ben yani.
Ha, yani her ikisi var diyorsun.
Big Bang yani. Anladın mı? Big Bang. <laughs> Bu yalan bu çok gelişmiş ya, anladın mı?
<laughs> Şimdi ben yalan mı söyledim? Ah canım.
Yok yok. Ben yalan söyledim demiyorum.
Ama tam da o değil diyorsun yani.
Aynen.
O zaman çalışmadan bayağı param olsun ve sevgilime kavuşayım. İkisi bir arada yani. Peki buna nasıl bir şey yapıyorsun? Cevap, cevap.
Bu tam bir iplik bir cevap bence.
Aa, tamam, ben soruyu geçtim. Şu an hadi ellerini getir, ben sana bağlayacağım bu defa. Sorum var. Tamamdır. Bağlandı. Düz otur.
Ay.
Düz otur. Hayır, böyle çalışmıyor.
Ya bizim
Böyle çalışmıyor.
evet,
Ha, tamam. Hazır mısın? Soru geliyor.
değilim ama bir dakika değilim yani.
Ben de ses farklı. Am dersem demek yanlış söyledin.
<laughs>
Sik dersem doğru söyledin anlamına geliyor. Bir sigara yakalım sonra
Bir dakika bir dakika. Sik dersen doğru mu oluyordu?
hayır. Sik dersem doğru cevap vermiş oluyorsun.
Yani ben doğru cevap vermiş oluyorum.
Evet.
Yani onu siktaşak yapalım.
Siktaşak mı?
Hı.
Diyorsun amına amına koyayım ha.
Evet, siktaşak yapalım.
Tamam o zaman. Hı. Tamam o zaman. Hazırsın.
Taşak yanlış cevap olsun. Tamam, taşak daha sert ya.
Taşak yanlış cevap.
Yok lan daha sert değil aslında. Ama daha sert çıkıyor.
Hayır. Şey olacak o zaman. Sik doğru, yarrak.
Ha, bak bu aynen.
<laughs> Yarrak yanlış cevap. Tamam. Soru geliyor.
Evet.
Hayatında en çok kimi özledin?
Ya inan yani
Düşün ama doğruyu söyle.
yani bir kadın var onu ama yani bir kız olmadığı kesin de bir kadın var onu özledim.
Evet. Galiba bunu bir tek ben biliyorum. Ve benden başka bir kişi falan. Sik.
Doğru mu oluyor? Ha, doğru doğru.
Doğru. Doğru doğru. Tamam. Sik.
Neyse. Evet, Cafer de doğruyu söylediğine göre.
Bak şimdi bak. Keşke bu yarışmayı yapmasaydık ya. Çok kötü oldu.
Vallahi ben de kötü oldum. Ben de doğruyu itiraf etmek istemezdim ama mecburuz buna.
Ah. Dur dur dur.
O,
Şimdi bu anasını siktiğimin YouTube'u bize telif hakkı istiyor ya her şarkıya amına koyayım. Bizim de normal olarak bunu karşılayacak paramız yok. Telif haksız müzik var mı lan? Vardır lan da. Yani garip garip amına koyayım girdik baktık. <laughs> O ne lan? Dandik kundik müzikler az.
küfür etmesene göt. Ailecek dinliyoruz. Oğlum okumuyor mu? Küfür etmesene. Bak kardeş, şimdi böyle bir şey var.
<laughs>
Yayından önce yazmıştık. Küfür edilecek. Ailecek dinliyorsanız hani tamam da etmesek olmuyor işte. Edemeden olmuyor. Vay Cevat Cabbar, nasılsınız? Ben Berber Murat. Bozuk para yere düşünce nasıl eğileceksin? Salaklar, insan vücudunda et yok ki hiç. Evet Murat abi. İnsan vücudunda et var. Bence sen mantıksız düşünüyorsun. Reşat Abdülhalikov salam yazmış. Aleyküm selam kardeşim. Aleyküm selam. Montana çetesi.
Küfür etmesek kötü ailecek dinliyoruz.
<laughs> Bir kuş diyor. Merak ettim bu kim ya? Aslında merak etmedim biliyor musun? Yalan söylüyorum.
Ama ismi güzelmiş kardeş. Cars and Cars.
Aynen. Cars and Cars. Şimdi Cars dediğimde mesela okuduğunda hani biliyoruz tamam o araba da benim ilk aklıma mesela karı geliyor. Hani abazalığımdan falan değil bu ya. Öyle işte geliyor. Aklıma o geliyor.
O değil de
Ne?
ben bir şey soracaktım da unuttum ya.
Sen oğlum her zaman bir şey soruyorsun ya. İnsanlar sorudan hiç bıkmıyor ki. Her zaman sorular oluyor. Gece o kadar sorular düşünüyorum ki bazen. O kadar düşünüyorum ki sabah hiçbiri aklımda bile kalmıyor.
Bize yani yazan arkadaşlar ya yayınımız çok sıkıcı geçmesin diye bir önerim olacak. Bize istek parçalar atın açalım diyeceğim. Yani yarrak açarız. Söyleyeyim.
Yani kusura bakmayın.
Telif hakkını ödeyeceksiniz açarız.
Açamıyoruz. Ha bu arada Reşat, sen bulsana bize böyle telif hakkı olmayan Türk müzikleri. Sana güveniyorum koçum. Sen yaparsın.
Anasını satayım kanal kapatma da. <laughs>
<laughs> Ya da kapat ya.
Sikeriz amına koyayım. Açarız ki. <laughs>
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Bir sıkıcı, böyle boktan geçen ikinci bölümün daha sonuna geldik. İyi geceler arkadaşlar. Tabii öyle bir şey.
Mümkünse.